Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Şu an T C G Anadolu'nun güvertesindeyiz. İsterseniz gelin şöyle bir güverteyi ilk defa hava araçlarıyla birlikte dolaşalım. Çünkü hatırlayacaksınız geçen Eylül ayında bir çekimimiz olmuştu burada. O zaman güverte bomboştu. Önce T B üçten başlayalım. T B üçün hemen önüne geldiğimiz zaman SATCOM dikkat çekiyor. Üst tarafında SATCOM ve daha güçlendirilmiş iniş takımları mevcut. Ee, SATCOM'un üzerinden şöyle dönüyoruz. Ana iniş takımlarını görüyoruz. Ve tabii ki kanatlar. Kanatların ön tarafında buz kırıcı sistem dikkat çekiyor. Bunun anlamı buzlanma şartlarında bulut içinde daha rahat uçacak. Ve hemen arkasında da P D yetmiş yüz yetmiş motoru T İ imalatı. Sonuçta P T bir olarak adlandırılan ilk prototip ilk uçuş için gün sayıyor. Muhtemel yıl içerisinde ilk uçuşunu yapacak. Selçuk Bey'in de dediği gibi önümüzdeki, e, yıl içinde T C G Anadolu uçuşları başlayacak ve şu anda da Kızıl Elma'nın şöyle yanından doğru geçiyoruz. Kızıl Elma'nın kanatlarının katlanmayacağını söylendi. İniş takım kapaklarına bakıyoruz. Bu konularla ilgili testler tamamlanmış bir şekilde ve yakın zamanda uçakta iniş takımlarını toplayacak ve Kızıl Elma'da, e, Türk Deniz Kuvvetleri'ne hem jet olarak hem de ilerleyen versiyonda dogfight versiyonuyla farklı bir bakış getirecek. Ee, Selçuk Bey'e sorduk. Kalkışlar görüyorsunuz ski jump'tan yapılabilecek. Kızıl Elma için konuşuyorum. İniş için güverteye özel kancaların, e, konulması planlanıyor. Bunun da muhtemel testleri gelecek yıl önce T B üç, arkasından da Kızıl Elma'nın T C G Anadolu üzerinde görmeye başlayacağız. Selçuk Bey, merak edilen konulardan bir tanesi T B üç ve Kızıl Elma e, bu geminin güvertesine nasıl inip kalkacak? Biraz detay alalım, hazır yakaladık sizi.
Tabii evet, inceliklerden bir tanesi de o. Bunlar dikey iniş kalkışlar hava araçları değil. Zaten bütün özelliği bir anlamda o. Sabit kanatlı bir platformu böylesine e, kısa pistli e, ve dar piste sahip bir gemiye indirebilmek. E, Bunu tümüyle otomatik bir şekilde yapacaklar. Biz halihazırda e, bütün uçaklarımızı geliştirirken aslında bir anlamda e, bütün fizik kanunlarını simülatör ortamlarında modelleyerek, yani e, aerodinamik kanunlarından tutun da e, hareket denklemlerine, bunun yanında e, maddenin diğer tüm fiziksel e, özelliklerini modelleyerek, yani pistin kıvrımlarına kadar veya çıkıntılarına kadar modelleyerek aslında bir anlamda uçuşu e, daha henüz hava aracımız uçmadan garantiye alıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki senedir de e, özellikle e, sanal ortamda, simülasyon ortamında, yani bir an, matematiksel alemde aslında Bayraktar T B üç gemiye e, on binlerce defa inip kalktı. Farklı rüzgar koşullarında, farklı dalga koşullarında ve bunu tümüyle tabii ki otomatik bir şekilde yapabilmesi gerekiyor. E, Bayraktar T B üçten sonra da KIZILELMA e, bunu inşallah yapacak. Oradan kazandığımız ayrıca tecrübi deneyimin de faydası olacak. KIZILELMA daha süratli biliyorsunuz ve daha ağır bir platform. sekiz buçuk ton ağırlığında olan bir platform KIZILELMA ve bir buçuk ton yük taşıyor. Ee, tabii maliyetlerden bir tanesi o ve e, Türk e, savunma sanayi açısından da e, dünyaya damgasını vuracak bir gelişme. Yani insansız bir e, savaş uçağını böylesine kısa pistli bir gemiye indirip kaldırabilme de ayrıca Türk mühendislerinin marifetini tüm dünyaya ayrıca sergilemiş olacak. Ama bütün e, bu e, marifetlerle birlikte zaten büyük kuvvet çarpanları oluşuyor ve paradigma dönüşümleri yaşanıyor ve kırılımlar böyle oluyor. Evet, zor ama bizim için de e, bir o kadar da heyecanlı. Kızıl Elma'yı uçurmak e, nasıl ki yirmi senelik hedefimiz idiyse bu da yeni Kızıl Elma'mız. T C G Anadolu'dan ülkemizin ilk insansız savaş uçağını dünya tarihinde ilk olacak şekilde otomatik bir şekilde indirip kaldırmak. E, hatta Bayraktar T B üçü biz e, duyurduğumuzda e, dünyada bu alanda öncü iki firma, biri Amerika Birleşik Devletleri'nden, biri de İsrail'den, işte biz ilk yapacağız diye bizden yaklaşık bir buçuk yıl sonra hatırladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden böyle bir duyuru geldi. Biz de buna benzer Bayraktar T B üçe benzer bir uçak yapıyoruz ve ilk biz yapacağız diye. Sonra da İsrail'den geldi ondan bir yıl sonra. Yarış halen daha devam ediyor. Henüz halen daha kimse kısa pistli gemilerden kalkıp inmiş değil. Bakalım ilk kim yapacak?
Yani dikey bir iniş kalkış söz konusu olmayacak da.
Dikey iniş kalkış olduğunda platformun e, performans özelliklerinden birçok kayıp oluyor.
Kalkış.
Yani helikopter gibi olmaya başlıyor. Helikopter gibi olduğunda da çok daha kısa süreli uçabiliyor. Daha yavaş uçuyor. Daha az yük taşıyor. Daha karmaşık hale geliyor. Maliyet etkin olmuyor. Bütün mesele bunu sabit kanatlı bir platformla yapabilmek.
Ve çok hassas bir şekilde bütün deniz koşullarında, bütün meteorolojik şartlarda otomatik bir şekilde böyle bir platformu indirip kaldırabilmek. Evet, bu özel maharet gerektiriyor ama dediğim gibi yıllardır buna da hazırlanıyoruz.
Mancınık, katapult gibi donanımlarda gemiye eklenecek mi efendim?
Selçuk Bey.
Ee, onların herhangi birine mancınık veya katapult gibi herhangi bir donanıma ihtiyaç duymadan Bayraktar T B üç kendi gücüyle kalkacak. Ee, sadece KIZILELMA yakalama kablolarına ihtiyaç duyacak. Çünkü KIZILELMA çok daha süratli ve çok daha ağır bir uçak. Ama Bayraktar T B üç özel bir frenleme sistemine de sahip. Kayma engelli. Bir de bu pistin zemini biraz daha e, sürtünme katsayısı yüksek bir zemin. O yüzden e, kendi fren gücüyle duracak. E, çok özel aerodinamik yüzeyleri var Bayraktar T B üçün ve çok sert inişler gerçekleştirebiliyor. Yani karaya inip kalkan, kara platform, karadan inip kalkan bir platform olarak da kullanılabilir ama e, aynı zamanda e, gemiye o sert inişlere dayanıklı şekilde tasarlandı.
Selçuk Bey, e, DİHA'yı ne zaman göreceğiz?
Tasarlandı.
T C G Anadolu üzerinde dikine iniş kalkış yapan DİHA şeyiniz, e,
Efendim?
Bayraktar
tasarımınızı.
Onu DİHA uçuşlarımız devam ediyor. Ürün olma aşamasında. O daha ufak bir platform. altmış yetmiş kiloluk bir platform. Ee, o da yakın zamanda şu an test uçuşları devam ediyor ama asıl, dediğim gibi bizi asıl heyecanlandıran Bayraktar T B üçün gemiden, yani ilk uçuşu Bayraktar T B ikinin büyük abisi gibi iki katı kadar bin beş yüz kilo civarında. Ee, tabii kanatları katlanıyor ve e, aynı zamanda bir anlamda doğuştan uydu haberleşmeli bir hava aracı Bayraktar T B üç. Bayraktar T B ikinin hava, uydu haberleşmeli varyantı da var. E, o çok daha fazla heyecanlandırıyor. Sonra tabii KIZILELMA gelecek. Daha büyük abi arkamızda gördüğünüz. E, inşallah o da e, muharebe tarihine e, damgasını vuracak.
Efendim Kızıl Elma'ya da Kızıl Elma'ya da
Türk mühendisliğinin e, damgasını tüm e, dünyaya vuracak diye değerlendiriyorum.
efendim Kızıl Elma'ya da T B üç gibi katlanır kanat özelliği düşünüyor musunuz? Hani gemi yetiyor.
Ama onun kanatları on metre. O yüzden gerekmiyor. E, Bayraktar T B üçün on dört metre. E, biraz daha güvertede yer e, kazanmak için e, aşağı e, hangarlarda e, onu o şekilde tasarladılar.
Asansöre Teşekkür ederim.
T B üçte efendim daha kuvvetli bir motor ve daha arttırılmış e, kanat yüzeyi olacak anlaşılan.
Bayraktar T B üçün motorunu T E İ yapıyor. Türk, Türk mühendislerin tasarımı ve havacılıkta pistonlu motorlar açıkçası e, çok eski teknoloji. Ama T E İ'nin yaptığı motor havacılık, tüm havacılık motorlarından çok daha gelişmiş bir motor. Biz bunu tabii deneyerek söyledik. Yani dünyadaki farklı muadillerini de deneyerek. Yani şu an Bayraktar T B üç üzerindeki pistonlu dizel motor dünyadaki en gelişmiş havacılık motoru. E, ve çok güçlü bir motor. Çok yüksek irtifaya çıktığı halde güç kaybetmeyen bir motor. üç kademe turbosu var.
E, kendi gücüyle kalkacak. Ve dizel olmasının da ayrı bir avantajı var. Dizel çok daha az. Yani hatta jet yakıtıyla da çalışabiliyor bu motor.
Yapacak.
E, bütün bu avantajları değerlendirdiğinizde e, Bayraktar T B üçü e, bu gemiye, T C G Anadolu'ya çok uygun bir hale getiriyor o motor.
Ve çok düşük süratte de iniş yapabilecek anlaşılan ki durabilecek bu mesafede.
E, özel aerodinamik yüzeyleri var. Kısa kısa mesafede durabiliyor ve özel frenleme sistemi var.
Ee, Selçuk
Ve sert iniş yapabiliyor T B, T B üç.
Öyle öylece büyük bir gücü hızı düşüreceğiz.
Selçuk Bey, muharebe sahası denize kayıyor Bayraktar T B üç ile birlikte. Bu mühimmatlarda ne gibi değişiklikler görmemizi sağlayacak? Bayraktar T B üçte hangi mühimmatları göreceğiz?
Şimdi e, Sonobuoy gibi ve aynı zamanda yani faydalı yük tabii sonobuoylar. E, aynı zamanda e, hafif torpidolar görebiliriz ama henüz onlar daha yapılmadı. E, ama Türkiye'nin artık e, çok geniş bir mühimmat ailesi var. Hafif seyir füzesi, e, Kemankeş dediğimiz sistemi Teknofest'te tanıtacağız. Biz Baykar olarak geliştiriyoruz. Çok hafif T B üçten atılabilecek e, birkaç yüz kilometre menzile sahip seyir füzesi yapılıyor. Bunlar yeni çağın dijital e, akıllı mühimmatları bir anlamda. Yani daha fazla yapay zeka ve akıllı otonomi algoritmalarıyla yorulmuş mühimmatlar. E, Türkiye tabii konvansiyonel akıllı mühimmatlarda da çok büyük yol ilerledi. Büyük, e, neredeyse tüm mühimmat e, tiplerini üretiyor. Geniş bir mühimmat ailesine sahip artık. E, hepsini hem Bayraktar T B üçte hem Kızılelma'da görebileceğiz. Hatta Kızılelma ve Akıncı e, bugün F on altının attığı, taşıyabildiği tüm mühimmatları, insan, insanlı savaş uçaklarının attığı, e, taşıdığı tüm mühimmatları taşıyabiliyor.
Hazır geldik.
Beyler şöyle
Hemen şöyle bir A H bir W Süper Kobraları görelim. Terörle mücadelede çok büyük başarılara imza attı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörün belini kırmasında çok önemli faktöre sahipti. Görüyorsunuz üzerinde D Z K K Deniz Kuvvetleri Komutanlığı amblemi de almış vaziyette ve artık Süper Kobralar Deniz Kuvvetleri'nin envanterinde yedi Süper Kobra vardı. Süper Kobraların hemen arkasında S yetmiş Seahawk'lar var görüyorsunuz. S yetmiş Seahawk'larda efsanevi Black Hawk serisinin ki Türk Silahlı Kuvvetleri çok önemli bir kullanıcı. Onun deniz versiyonu çok farklı özellikleri var. Taşıdığı sonar ve diğer sistemlerle birim maliyeti açısından da oldukça yüksek maliyete sahip. Ee, Seahawk'larla birlikte şu anlık helikopter yapısı Seahawk, e, Süper Kobralar, en önde T B üç, hemen arkasına Kızıl Elma ama önümüzdeki günler buralarda farklı çalışmaların olacağına açıkçası inanıyorum.